Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun müdürüm.
Aferin, sizi böyle hep çalışırken görmek istiyorum. Yalnız okulun her karış noktası paspaslanana kadar görevi terk etmek yok. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz müdürüm.
Hadi bakalım, canla başla, canla başla.
Yani adam sanki sandalye, masa, demirbaş. Hep burada, her yerde. Ya bunu sanki böyle kopyalamışlar, salmışlar. Ya bunun evi barkı yok mu?
Var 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 da felaket de bir karısı varmış ha.
Anam, bundan da mı felaket? Dağlara taşlara.
He. Bir de Serap müdürüm olmayınca onun odasında takılıyor.
Aa, ne yapıyormuş ki boş odada?
Hayaller kuruyor, fanteziler yapıyor. İnsan beyni Rabbim milyarlarca nöron koymuş. Şimdi çok ilginçtir. Geçen konulu bir belgesel seyrediyorum. Orada şimdi...
Şakir, iş zevzekliğe gelince hiç boş durmuyorsun. Hadi işe.
Ben şahsıma ait fantezileri seninle paylaşsam.
Şakir, kafanda 3-4 nöron var. Onları da buraya akıtırım. Kafana yiyeceksin şimdi bunu. Allah Allah ya. Delirteceğim beni.